Eşrefoğlu Camii, 13. yüzyılın sonlarında, Selçuklu Devleti'nin dağılmasından sonra Anadolu'da kurulan Beylikler döneminde inşa edilmiş. Beyşehir'e hakim olan Eşrefoğulları Beyliği'nin kurucusu Emir Süleyman Bey tarafından, 1296 ila 1299 yılları arasında yaptırılmış. Cami, dönemin mimari ve sanat anlayışını en iyi yansıtan eserlerden biri olarak kabul edilir. Bu nedenle, 2012 yılında UNESCO tarafından Dünya Mirası Geçici Listesi'ne, 2023 yılında ise Dünya Mirası Daimi Listesi'ne alındı. Eşrefoğlu Camii'ni diğer camilerden ayıran en önemli özellik, yapımında ağırlıklı olarak kullanılan ahşaptır. Camide, hiç çivi kullanılmadan birbirine geçme tekniğiyle yapılmış 48 adet ahşap sütun bulunur. Bu sütunlar, tavanı ve çatıyı ayakta tutar. Caminin çatısında, kışın kar ve buzun ağırlığına dayanması için özel bir sistem uygulanmış. Ortada bulunan ve gün ışığını içeri alan açıklığın altında, karın biriktiği küçük bir havuz bulunur. Bu havuz, caminin içindeki havayı nemlendirerek ahşap malzemenin çatlamasını ve kurumasını engeller. Bu akıllıca tasarlanmış sistem, ahşap yapının yüzyıllardır ayakta kalmasını sağlamıştır. Camideki ahşap işçiliği sadece sütunlarla sınırlı değil. Tavan, kapı ve minberdeki oyma ve süslemeler de adeta birer sanat eseri niteliğinde. Camiye girdiğinizde sizi Selçuklu sanatının zarifliği karşılar. Tavanın iç kısmı, el boyaması geometrik desenler, yıldız ve bitki motifleriyle süslenmiştir. Caminin minberi, Selçuklu oymacılık sanatının en güzel örneklerinden biridir. Hiçbir çivi kullanılmadan, kündekâri tekniğiyle yapılmış olan minber, geometrik ve bitkisel motiflerle bezenmiştir. Eşrefoğlu Camii, hem tarihi hem de mimari açıdan Türkiye'nin en değerli eserlerinden biridir.